Celal Şengör bunların bilinmesi için e, iyi bir jeoloji bilinmesi gerekiyor dedi de bence bunların bilinmesi için iyi bir biyoloji de bilinmesi gerekiyor.
Kesinlikle.
E, ben Eyüp Çakır, İstanbul Kültür Üniversitesi Moleküler Biyoloji Genetik öğrencisiyim. E, şimdi e, inanmayan bir insana Kur'an-ı Kerim'den bir şeyler e, söyleyerek bir şey anlatamazsınız. Ben buradan bilimden, yani hani gerçek olgulara dayanarak e, bir şeyler anlatmak istiyorum. İnsan, e, Sayın Celal e, Şengör, insanın ilk atasının e, primatlar olduğunu söylüyor. Ve primatların maymunlar ve insanlar olarak birkaç e, cinslere, türlere ayrıldığını sö- söylüyorsunuz. Peki türlerin çoğalabilmesi için verimli döl verebilmesi gerekiyor. Bu, türlerin çoğalabilmesi için verimli döl verebilmeleri gerekiyor. Yani aynı tür olması gerekiyor. Peki,
Ha bir dakika. Bir dakika. Aynı tür olabilmesi gerekiyor ama mütasyon olursa ne olacak?
hayır. Mutas, mutas, tamam.
Değil mi? Mütasyon olsa ne olacak?
Mutasyondan bahsetmiyorum şu anda.
Ha şimdi ama çok mühim.
E,
Değil mi? Ya çünkü o zaman türleşmeyi açıklay...
atla eşeği döllediğiniz zaman
Siz mesela Darwin'in türleşmeyi açıklayamadığını biliyorsunuz. Değil mi? Hugo de Vries'in işidir o. Siz mikrobiyoloji öğrencisisiniz.
bir saniye. He. E, yani aynı tür oluşması gerekiyor. Bu, peki o zaman e, dişi ara formla, hani oraya maymun demek istemiyorum, ara form diyelim. E, dişi ara formla erkek ara formun bu kadar uzun bir zamanda aynı anda evli olması gerekiyor, değil mi? Aynı anda evli olması gerekiyor ki verimli döl verebilsin.
Bu doğru değil arkadaşım.
Bu da insanların şu anda olmayacağı anlamına geliyor.
Hayatım bu doğru değil dediğin. Yani bilime tam ters bir laf söylüyorsun. Bilimin bulduğu bu değil.
Hayır, bunu bunu ilkokul dördüncü sınıftaki çocuk bile biliyor.
Hayır.
Atla eşeğin döllendiği zaman verimli döl vermiyorlar.
Ama at, ama hayatım bak atla eşek sorunu değil bu. Ha, bak atla eşek sorunu değil.
Tekrar nesillerini devam ettiremiyorlar.
Çünkü burada burada bir tür var. Değil mi? Bu türün belli bir genetik yapısı var. Tamam. Bu genetik yapıya sen herhangi bir nedenle ötürü müdahale edersen artık o türün parçası değil bu. Tamam mı? Bu belli bir karakter kazanıyor. Ha ondan sonra müsaade eder misin? Ondan sonra gidiyor başkasıyla çiftleşiyor. Genetik yapıya müdahale ettiğin için bu çocuğa geçiyor. Değil mi? Şimdi bunu adım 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 götürdüğün zaman nereye gidiyorsun? Önce canlıdan ırka, ırktan türe. Belirli bir miktar bunlar ayrıldıktan sonra abi bakıyorlar artık çiftleşemiyorlar. Değil mi? Bir adımda olmuyor bu.
Demek demek istediğim de o, bu kadar geniş bir zamanda mutasyonlar farklı farklı etkiler bütün bireyleri. Bunu da
Mutasyon o kadar çok birey var ki onu dedim milyonlarca.
belli bir noktadan sonra e, türleşecek bir canlı.
Ha, ama
Peki e, bu mesela e, İki, iki canlının aynı anda türleşebilmesi, hani iki cinsin, iki dişi ve erkek e, ara formun aynı anda türleş, türleşebilmesi için, hani sonunun gelebilmesi için hani bu arada bu arada üremeleri gerekir.
Çocuğum adımlar bak. Türleşme bir adımda olmuyor.
Hani
Şimdi senin yaptığın
Tam tam
üremeleri için de
hata şu.
soru tam bir dakika hocam, tam sorusunu alalım arkadaşım. Yani sonuçta siz neyi e, yani neye doğru bulmadığınızı söylüyorsunuz? Hangi konuyu ve neyi soruyorsunuz?
İki değişik tür şey
ben ben
Tamam.
üretemez diyor.
eğer e, evrimin böyle olduğunu, hani primatlardan hani iki tane maymun e, maymun ve insan, insanlara doğru geldiğini hani <laughs> söylüyor.
Somut olarak. Tamam.
Eğer böyle olsaydı şu anda insanlar olmazdı demek istiyorum. Hani e, çünkü
Tamam.
Ama öyle değil. Çünkü bütün canlılar çok küçük adımlarla gelişiyor.
Evet.
Ve belli bir süre sonra çiftleşemez hale geliyor. Bunun için coğrafi ayrım lazım. Zaman içinde ayrım lazım.
neden belli bir süre sonra, o belli bir süre sonra ne, ne demek yani, hani e, biri önce biri sonra.
Milyonlarca sene demek.
E peki o bir canlının belli bir ömrü var.
Milyonlarca sene demek.
Hani çiftleşmesi için belli bir süresi var.
Hayatım adım adım ha ama yani türleşme eğer bir nesilden öteki nesle olsa her Allah'ın günü evrim bayramı yapmamız lazım. Öyle bir şey yok.
Onu demek istemedim zaten. Ben aynı şey aynı şeyleri söylüyoruz ama siz yanlış anlıyorsunuz.
E onu diyorsun teminden beri. Hayır bak.
Yanlış yere çekiyorsunuz belki de.
Bak ben yanlış yere çekmiyorum. Ben şunu söylüyorum.
A- aynı şeyleri söylüyorsanız mesele yok. Başka aynı şeyleri söylemeyen arkadaşlara gidelim.
Hayır. Ben ben akıllı tasarımcıyım.
Tamam.
Ben hani şey
Tamam.
Ya o saçma sapan bir şey yani. Hani ya vazgeç ondan.
Sınıfta çaktım.
<laughs> Evet.
Peki. <laughs>